Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere E B A ve Zoom programını destekleyen tablet bilgisayarların nasıl olması gerektiği hakkında kısaca bilgi vereceğim. Alacağımız tabletin özellikle ön ve arka kamerasının çözünürlüklerinin yüksek olması, ekran çözünürlüğünün yüksek olması, geniş ekran en az dokuz inç ekrana sahip olması ve bir de on altı gigabayt ve üzeri hafızaya sahip olması gerekmektedir. Tab beş ve üstü tabletlerin E B A ve Zoom programlarını desteklediğini biliyorum. Bir de dikkat etmemiz gereken konu, alacağımız tabletin şu şekilde açılabilir bir kılıfının olması ve kılıfın arkasında da açılabilir bir ayağının olması gerekmektedir. Bunun nedeni ise çocuğumuz tableti kucağında tutarken kolları yorulacağından dolayı derse dikkatini verme oranı azalacaktır. Bu nedenden dolayı şöyle açılır bir tablet kılıfı almanızı özellikle tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.